Oğuz, e, bir Iğdır maçı yaşadık. Zor bir deplasmandı. E, bir puanla geldi oradan Kastamonuspor sıfır sıfırlık beraberlikle. E, maçın ciddi bölümlerinde ciddi bir baskıya maruz kaldı e, Kastamonuspor. Sen de bir defans oyuncusun. E, hem o maçı bir değerlendirelim hem de Kastamonuspor'un bundan sonraki sürecinde genel bir değerlendirme alalım senden.
E, maç maç gidiyoruz. Sonuçta uzun bir periyot. Bu sene de biraz fazla maç var. E, güzel savunma yapıyoruz. Çalışıyoruz bunu. Iğdır'da kuvvetli bir takımdı, güçlü bir takımdı. Onlar da bayağı transfer yaptılar. E, tabii orada baskıya kalacağımızı biliyorduk. E, ama pozisyon vermedik. Benim hatırladığım bir pozisyon yok. E, dışarıdan şutlarla geldiler hep. E, bunu çalışıyoruz dediğim gibi ve bunun da meyvesini topluyoruz. Dört maçtır gol yemiyoruz. Ligin ilk maçında bir gol yedik. Ama ondan sonra dört maçtır hiç gol yemedik. Ciddi pozisyon da vermiyoruz. Ufak tefek olabilir tabii ama kalecimiz de gerçekten çok iyi bu konuda. E, bize yardımcı oluyor. Bütün takım birbirine yardımcı oluyor. Tabii savunma sadece defanstan başlamaz. Üç defansla oynuyoruz ama bütün takım savunma yapıyor. Okan'dan başlıyor savunma, bana kadar geliyor, Apo'ya kadar geliyor. Ee, dediğim gibi Iğdır maçında çok iyi savunma yaptık. Dediğiniz gibi biraz baskı gördük. Ama bunlar olacak. Deplasmanda oynuyorsunuz. Ee, o yüzden bundan sonraki maçlarda da yani böyle olacak. Maç maç gideceğiz. Gerek hücumsal oynayacağız, gerek savunmaya bakacağız. Ama dediğim gibi bu maç böyle bir maçtı. Ee, savunmayı yaptık. Gol de bulabilirdik. Kaçırdığımız pozisyonlar da var. İki tane çok net karşı karşıya pozisyonumuz var. Ee, bundan sonra dediğim gibi buna devam edeceğiz. Gol yemeden ne kadar gidebilirsek o şekilde gideceğiz. Elbet atıyoruz gol çünkü. Ee, çok uzun bir maraton. Hedefimiz belli bu sene. Ee, buraya geliş amacımız belli. Ben de bir yedi sekiz sene sonra bu lige indim tekrardan. Ee, o yüzden buraya en fazla katkıyı verebileceğim şekilde vereceğim. Ee, dediğim gibi uzun bir periyot. Bu şekilde çıkacağız artık.
Önümüzdeki maç Soma maçı.
Evet.
E, hocama da sordum. üç galibiyet ve üç beraberlikle oynayan bir takım. E, dinç bir takım. E, burada deplasmana gelecekler. Mutlaka ki üç puan hedefimiz.
Kesinlikle.
Ee, sorun çıkaracağını düşünüyor musun? Somaspor'a, e, Somaspor özelinde defansta da e, aynı tandemle oynuyorsunuz. E, nasıl ar- aranızdaki iletişim e, ciddi anlamda iyi olması lazım ki gol yemiyorsunuz.
Evet. Ya şöyle, e, buradaki oyuncularla hiç daha önceden oynamamıştım ben. Kendim için konuşayım. Zamanla alışıyoruz birbirimize. E, yanımdaki stoperleri de tanımaya başladım. Tabii önceden tanıyordum ama birlikte oynama şansı daha yeni buldum. E, dediğiniz gibi Somaspor bakıyoruz hiç yenilmedi onlarda. Gayet dinç, dinamik bir takım, genç bir takım. Böyle takımlar her zaman zorluk çıkartıyor.
Ee, ama ben galip geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü içeride artık yani daha önce taraftar gelmiyormuş, bilmiyordum. Ama şimdi stat yine doluyor yani. Biraz daha onları arkamıza alırsak, biraz daha e, ses çıkartabilirlerse maçta tezahürat olarak. Çünkü e, benim gördüğüm sıkıntı oydu bir tek. Evet, seyirci geliyor ama çok fazla ses çıkmıyor. Biraz baskı altına alırsak buradan kolay kolay çıkabilecek ben takım düşünmüyorum. E, çünkü sahanın içindeki herkes, e, çoğu kişiler, şampiyonluk yaşamış kişiler. Ben de yaşadım daha önceden şampiyonluk. Yaşayanlar da var. Bunun ne kadar zevkli, ne kadar güzel bir şey olduğunu farkındayız. Ona göre zaten herkesi, arkadaşlarımızı, yaşamayanları, şampiyonluk görmeyenleri hep bu konuda konuşuyoruz. Ee, yani hep beraber yapacağız bunu. Ne ben tek başıma bir şey yapabilirim, ne bir başkası. Ee, içerideki maçları aldığımız sürece zaten biz hep o potada kalacağız. Bunun farkındayız. Ee, o yüzden iç saha maçları çok önemli. Ee, burada da bunu koruyup, bunu yansıtıp bu şekilde bu maçı almamız lazım.
Dört maçtır gol yemiyoruz. Bunun için mutluyuz tabii ki. Ee, savunma hücumdan başlıyor aslında. Ee, burada tabii bizim de çok e, önemli işlerimiz oldu ama e, forvetinden, Okan'ından, Yusuf'undan tut, oradan başlıyor. Onların da e, takım savunmasına desteğinden dolayı e, gol yemiyoruz. E, mutluyuz açıkçası. E, sağlam, yani taktiğimizden de geri üçlü bir savunma oynuyoruz. E, bekleri de sayarsak beşli bir savunma oluyor. E, zor aslında ama elimizden gelen mücadeleye ve gol yememeye devam edeceğiz. Hedefimiz bu. E, Kaleci Abdullah'ta da mesela konuşuyoruz. E, gol yemeyeceğiz ilk maçtan önce. Yalçın abi, e, Oğuz abi konuşuyoruz. İlk hedefimiz gol yememek ona göre. Gol yemezsek gol atarız, gol yemezsek gol atarız tarzında. Hep böyle şeylerimiz e, muhabbet maç öncesi oluyor.
Aramızda bir e, Kastamonuspor'un gol yememesine dair bir hedef de var bundan sonra.
Var, var. E, <laughs> biz, Abdullah bizim işte dedim. E, on beş maç gol yememem lazım Ramazan dedi. Tamam dedim ben. Hani sonra Yalçın abiye dedim, Yalçın abi on beş maç gol yemememiz lazımmış <laughs> dedim. Abdullah için dedim, ne olursa olsun. Hem takım için tabii ki bu biraz da şaka. Ee, öyle bir hedefimiz var her maç. Yani gol yemememiz lazım. Bunu kafamızda kodladık. O şekilde devam ediyoruz. Iğdır'da da e, zor bir maçtı bizim için. Gerçekten. Yani tam öyle istediğimiz oyunu, yani biz e, takım olarak pas yapan, pozisyon bulan bir takımız. E, Levent Hocam da sağ olsun. E, yani ona da saygı duyuyorum gerçekten. E, çok gençlerimize de, bizlere de, abilere de yani saha içinde gereken her şeyi yapıyor açıkçası. Ee, Iğdır'dan da bir puan aldık. Mutluyuz açıkçası. Ee, zor bir deplasmanda.
İçeride Soma maçına geliyoruz şimdi. Soma'da e, tabii ki de galibiyeti bekliyoruz. E, ilk amacımız üç puan almak. Olmadı. Yine gol yemeden bir puan. En kötü sonuç gene bir puan. Ama hedefimiz tabii ki üç puan. Maç maç gidiyoruz. Final maçı. Her maç bizim için final maçı olarak bakıyoruz. Ee, yani Soma'yı geçmeden Denizli'yi düşünmüyoruz. Menemen'i düşünmüyoruz. Maç maç, her maçımız final maçı olarak gidiyoruz.
Son olarak da burada e, içeride bir maç oynayacağız. Taraftarlara bir e, mesajın var mı? Tabii ki e, tribünlerden memnun muyuz?
Vallahi
E, onların desteği de tabii ki önemli içerideki maçlarda.
tabii yani taraftarlarımızı bekliyoruz açıkçası. E, maçlara giderken şehrin içinden gidiyoruz. Otobüste korna çalarak gidiyoruz. Taraftarımızı, esnaflarımızı maçlara çağırmaya davet ediyoruz. Bizi destekliyorlar. Daha da desteklesinler. Yani e, bekliyoruz onlara da. Onların desteğine ihtiyacımız var.